Volkan Bey merhaba. Yeni bir ödeme yöntemi eklediniz. Bu ödeme yöntemini lütfen detaylı bir şekilde anlatır mısınız?
Merhaba, anlatalım. Tüm ekibimiz bununla alakalı video çekti ama defalarca kez bilgilendirme yapıldı. Fakat anlamayan arkadaşlarımız hala daha var. Nasıl anlaşılmıyor bilmiyorum. Şöyle anlatalım. Birinci seçenek peşin olan seçenektir. Yeni eklediğimiz ödeme yöntemidir. Bunda tüm riski müşteri alır. Bizim bir riskimiz yok. Biz sadece bunda bir karımız olur. Başka bir şeyimiz yoktur bunda. İkinci seçenek peşinatlı seçenektir. Bunda belli bir peşinat verirsiniz, ufak bir peşinat verirsiniz. İşlemleriniz başlar. Tabii ki bu peşinatın üzerine biz kendimiz ekleme yaparız. Bu şekilde işlemleriniz başlar. Vizeniz çıktıktan sonra geri kalan ödemeyi yaparsınız. Üçüncü seçenek peşinat iadeli banka blokeli seçenektir. İster peşinatsız banka blokeli olarak düşünebilirsiniz, ister peşinatlı olarak düşünebilirsiniz iadeli şekilde. Bunda tüm riski biz alırız. Buna göre de tabii ki kazanacağımız meblağ da artar, artmak zorundadır. Çünkü tüm risk bizde. Yani bizim fiyatlandırmamız şu şekilde. Aldığınız riske göre ödeyeceğiniz para değişmekte. Arkadaşlar gelen sorularda da şöyle görüyorum, yani gelen mesajlarda İstanbul'da da İzmir'de de biz kaçakçı değiliz. Kaçakçı muamelesi lütfen yapmayınız. Yani havaalanına iner öderim, şöyle yaparım öderim, böyle yaparım öderim. İki tane ofisimiz var. Biz kaçakçı değiliz yani bize parayı işte inince ödeyeyim, Amerika'ya geçince, Tijuana'yı geçince ödeyeyim tarzı şeylerle lütfen yaklaşmayınız. Biz danışmanlık hizmeti veriyoruz. Vizenin çıkıp çıkmayacağı garantisini Türkiye Cumhuriyeti'nde hiç kimse veremez.